Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde gerçekten yüksek miktarlarda düşüşler yaşadık. Sadece Ethereum için değil, bütün kripto paralarda. Eğer zarar edenleriniz varsa bence çok korkmanıza gerek yok. Biliyorsunuz ki Ethereum artık bir marka haline geldi ve Ethereum 2.0'ın çıkmasıyla beraber bu düşüşü ben toparlayacağımıza inanıyorum. En azından kısa vadede. Tabii ki henüz riskler de devam ediyor. Bildiğiniz üzere Fed faizlerinin arttırılması, makro etkenler, Rusya, Ukrayna savaşı, gerilimler kripto paraları kötü etkiliyor. Ama sizlerle beraber bu videoda Ethereum alınır mı sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Grafiğimize baktığımız zaman 2017'deki en yüksek fiyatımız arkadaşlar 1500 dolarmış. 1450 dolar da diyebiliriz. Şimdi birazcık daha şu anki günümüz grafiğine yaklaşıp biraz bu grafiği analiz etmek istiyorum sizlerle beraber. Bu arada kanala abone olup videoya like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz gün, yani dünden bir önceki gün arkadaşlar, Ethereum'un 22 Ocak'tan beri takip ettiği bu yükselen direnci, desteği daha doğrusu kırdık. Bu da açıkçası insanları çok korkuttu. Sadece Ethereum yatırımcılarını değil, Bitcoin yatırımcılarını korkuttu. Neyse ki henüz Bitcoin'de bir düşüş yaşamadık. Onu da göstereyim arkadaşlar. Ama Bitcoin'de de bir düşüş yaşayacağımızı ben tahmin edebiliyorum açıkçası. En azından kısa vade için. Bitcoin'in şu an ilk desteği bizi 28.000 27.000 dolar civarında bekliyor. Daha sonrasında 22.000'de bir desteğimiz var. Onun altında da arkadaşlar 15-16 bin dolarda bir desteğimiz var. Ama Ethereum grafiğine dönersek arkadaşlar bu desteği kırmamız gerçekten insanlara korku veriyor. Ben dahil. Şimdi bu videoda sizlerle hatta başlıkları sıralamak gerekirse Ethereum almalı mıyız? Ethereum'u ne zaman almalıyız? Alacaksak eğer. Bunları konuşacağız sizlerle beraber. Sadece videoyu kısaca bir özet geçmek istedim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz umarım faydalı olur sizler için. Şimdi grafiğimizin desteği ve direncini çizersek arkadaşlar, daha önceki direncimiz şu an destek rolünde. Onu bu şekilde çizeceğiz. Gördüğünüz gibi bir de bunun direnç kısmı var. Direnç kısmında çizdiğimiz zaman alçalarak daralan bir şekil veriyor. Bu da aslında biraz yükselmeye meyilli bir şekil. Hedefi en azından %50'lik bir yükseliş olacak. Gördüğünüz gibi hatta onu da birazdan sizlere çizeceğim. Ama bu şekil arkadaşlar %85 oranında yukarı kırılmaya meyilli bir şekil olarak diyebilirim. Teknik analiz kuralları bize bunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi aynı zamanda bu şeklin hedefi de %50'lik bir yükseliş. Tabii böyle bir yükselişi görebilmemiz için arkadaşlar bütün makroekonomik sistemlerde ve sosyopolitik sistemlerde değişiklikler görmeliyiz. Fed'in yatırımcıları bu şekilde korkutmaması gerekiyor. Bu açıklamaların birazcık daha güzel tonlarda yapılması gerekiyor. Umarım bunları da görürüz yakın zamanda. Bu şekilde ne kadar yükselmeye meyilli bir şekilde olsa da arkadaşlar ben bu şekilde açıkçası o şekilde davranmayı uygun görmüyorum. O yüzden direncimizi silmeye karar verdim. Çünkü direncin gerçekten çok bir önemi yok.
Gördüğünüz gibi desteğimiz hala duruyor. Desteğimiz bizi desteklemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Ve en azından yakın vadede, orta vadede, yani 1-2 haftalık süreçte 1800 dolarlar seviyesine kadar düşeceğimize inanıyorum ben. Ayrıca bu gördüğünüz kırmızı çizgide hacim çizgimiz arkadaşlar. Hacim profili çizgimiz daha doğrusu. Ve bizim 1800 dolarlık hedefimizde de örtüşüyor. Grafiği biraz hareket ettirdiğim zaman yeri değişiyor ama arkadaşlar 1800 dolar seviyesi önemli ve ben orayı yakın vadede göreceğimizi düşünüyorum açıkçası. Tabii ki hatırlatmak istiyorum arkadaşlar, bu kripto alsatında ya da risk marketleri alsatlarında hiçbir şey garanti değil. Sadece bunlar tahminler ve beklentilerden oluşan şeyler diyebilirim. Bu grafiğin yani hiçbir şekilde geleceği bilme ihtimalimiz olmadığı için bir garanti vermek istemiyorum sizlere. Ama 1800 dolar civarını göreceğimizi düşünüyorum. Zaten market şu ana kadar %50 bir düşüş yaşadı. Bir buna size perspektif vermek için arkadaşlar isterseniz bir de 2017 grafiğine bakalım. 2017 grafiğinde gördüğünüz gibi %94'lük bir düşüş yaşamışız. Bu da gerçekten çok yüksek. Tabii artık bu piyasada likit paralar daha fazla, daha fazla kurumlar bu şeylere yatırım yapıyor. O yüzden market aynı diyemem ama %50'den bir tık daha fazla düşüş yaşayabiliriz diye düşünüyorum ben. O yüzden 1800 dolar seviyesi bana açıkçası mantıklı geliyor. Ayrıca yaklaşan ekonomik kriz hakkında da konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bunu sizlerle daha finans yorumu videolarımda da konuşmuştum. Aynı zamanda 2022-2023 Bitcoin beklenti videomda da konuşmuştum. Ben açıkçası yakında bir finansal kriz yaşayacağımızı düşünüyorum. 2002 ve 2008 krizlerine benzer olan bir şekilde. Tabii o zamanlar kripto paralar yoktu yani. Kripto para diye bir şey yoktu. O yüzden kripto paraların bu krizlerde nasıl rol oynayacağını bilmiyoruz. Nasıl hareketler yapacağını da bilmiyoruz. Bu ilk krizleri olacak diye tahmin ediyorum. Burada açıkçası birazcık şansa bağlıyız ama ben açıkçası kripto paraların 2 ya da 3 sene içerisinde çok yüksek miktarlara çıkacağına inanıyorum. Bitcoin'in 1 milyon doları geçeceğini gerçekten hissediyorum arkadaşlar, öyle diyeyim. Tabii ki siz de bu dalgalanmadan faydalanarak para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar özellikle kaldıraçlı işlemlerle güzel miktarlarda gelirler elde edebilirsiniz. Bunları yapmak için de en iyi site Bybit arkadaşlar. Bybit Binance'ın aynısı, sadece farklı bir site arkadaşlar. Burada nasıl trade yapılır hakkında bir video çektim. Bybit'in inciğini cinciğini karıştırdık sizlerle beraber. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bu arada yeni kullanıcılara 4100 dolarlık bir bonus sunuyorlar. Aynı zamanda da trading fee dediğimiz trade ücretlerinde de %0'lık bir imkan sunuyorlar. Bu da çok güzel bir şey arkadaşlar. Özellikle bu dönemlerde short pozisyon açıp fazla para kazanmak istiyorsanız, long pozisyon açmak istiyorsanız Bybit'i deneyebilirsiniz, öyle diyeyim. Şimdi videonun devamında sizlerle Bitcoin hakkında da konuşacağım. Çünkü Bitcoin neler, nasıl hareket ettiğini bilmek arkadaşlar, bütün kripto paraların anahtarını çözmek gibi bir şey. O yüzden Bitcoin'i takip etmeniz çok önemli. Bunu her seferinde hatırlatmak istiyorum sizlere zaten. Ama hızlıca isterseniz kısaca bir Ethereum'e özet geçelim. Az önce de söylediğim gibi Ethereum'un şu anki hedefi arkadaşlar 1800 dolar. Yavaş yavaş düşeceğimizi düşünüyorum ben. Tabii bu desteği kırarsak arkadaşlar yukarı yönlü, yani önceki desteğimiz artık şu an direnç rolündeki yeri kırarsak Bu eğimli seviyeyi ben yani daha yükseliş bekleyebilirim. Yüksek bir pump da bekleyebilirim. Ama o olana kadar arkadaşlar yavaş yavaş satın alım yapabilirsiniz diyorum. Mesela 10.000 dolarınız var. Biner biner yavaş yavaş alırsanız aşağı doğru giderken arkadaşlar daha az zarar edersiniz hem de kripto para biriktirmiş olursunuz. O yüzden yavaş alım yapın arkadaşlar. Bir anda bütün paranızı vermeyin. Çünkü daha fazla düşeceğimizi bekliyorum, öngörebiliyorum. Onun için de sizlerle bunları paylaşmak istedim. Bir de Fibonacci seviyelerine bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi altın oran 1800 dolara denk geliyor. Bu da oraya hareket edeceğimiz yönünde fikirlerimi güçlendiriyor açıkçası. Bu arada turuncu Fibonacci seviyemizi de kırdık. Bu da çok tehlikeli oldu bizim için. O yüzden düşüş kaçınılmaz diyorum arkadaşlar. Şimdi Bitcoin grafiğine bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi Bitcoin grafiğimiz hala destekleniyor. Desteği henüz kırmadık. Bu da birazcık bir umut göstergesi diyebilirim. Ama eğer desteği kırarsak arkadaşlar ilk hedefimiz az önce söylediğim gibi 22.000 dolar. Onun altında da 12.000 dolarlık bir hedef sunuyor bize Bitcoin. Bu da insanları açıkçası ben dahil biraz korkutuyor. Ama bu da aslında güzel bir kar fırsatı çünkü bu aşağı doğru giderken short pozisyonlarla güzel miktarlarda kar elde edebilirsiniz ve Bitcoin eğer bir gün <laughs> tekrar 12.000 dolar olursa gerçekten yüksek miktarlarda Bitcoin biriktirebilirsiniz. Bu da bence çok uzun vadede size iyi miktarlarda para kazandırır diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar bugünkü analizim bu kadardı. Sizin fikirlerinizi de yorumlarda görmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü böyle zamanlarda fikir alışverişi yapmak hepimizin faydasına olur. Bu arada Bybit'e kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. 4100 dolarlık bir bonus ve %0 vergi kampanyaları devam ediyor. Orayı değerlendirin diyorum arkadaşlar. Her neyse izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.